Sevgili canlar, saygıdeğer üyelerimiz. Biz Bielefeld Alevi Kültür Derneği ve Rheda-Wiedenbrück Kültür Derneği olarak ortak bir cem yürütmek istiyoruz. Bu cem farkındalık cemidir. Bu cem muhabbetin farkındalığını da yaratma cemidir. Bu cemimiz ayın 14'ünde Rheda-Wiedenbrück Alevi Kültür Derneği'nde yürütülecektir. Bu cemin farkındalığı şudur ki bu cemi engelli canlarımız yürütecek. Yılmaz Dede ile birlikte 12 engelli canımız burada görev alıp bu cemi bizlerle birlikte cemal cemale yürütmek istiyorlar. Bize düşen görev bu canlarımızın yanında bulunmak, destek sunmak, bu cemde cemal cemale gelmektir. Unutmayın ki Alevi inancında 72 millete bir nazarla baktığımız gibi içimizdeki 72 milletin değil de 72 canın farklılığını görüp onlara da sahip çıkmak bizim asıl görevimizdir. İçimizdeki engel düşünceleri kaldırıp, kalbimizdeki engelleri yok edip, bu engelli canlarımızın yanında dimdik durup bunlara saygı, sevgiyle ortak bir alan yaratarak birlikte yaşamayı sağlamalıyız. Onun için tekrar ayın 14'ünde, yani bu pazar ayın 14'ünde saat 13'te Rheda-Wiedenbrück Alevi Kültür Derneği'nde buluşmak umuduyla şimdiden emeği geçen tüm canlara canı gönülden teşekkür etmek istiyoruz. Biz Bielefeld Alevi Kültür Derneği ve kardeş derneğimiz olan Rheda-Wiedenbrück Derneği ile birlikte hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyoruz. Pazar günü canı gönülden bekliyoruz.